Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah. Amma ba'd. Et-dersul aşiru, onuncu ders. Et-teşri'ul İslamiyyü. İslam şeriatı, İslam hukuku da denilebilir buraya tercüme ederken. Et-teşri'i, lit-teşri'il İslamiyyi, İslam hukukuna aittir. Öne geçmiş haber. Mizetün, mizetün, ayırt edici bir özellik. İslam hukukuna aittir, ayırt edici bir özellik. Müpteda nekre olur, haber de car mecrur olursa haberin tekaddumu, öne geçmesi vacip olur demiştik. Haberin öne geçmesinin vacip olduğu üç yer var. Hatırlayalım. Birincisi bu. Evet, e, müpteda nekre, haber car mecrur olursa. İkincisi haber soru ismi olursa. Üçüncüsü haber, e, müptedada habere dönecek bir zamir olursa. Bunlarda haberin öne geçmesi vacip olur demiştik. Peki meyzetün kelimesi nekre. Nekreden sonra gelen car ve mecrur var şimdi. Bunlar da ne olacak? Bu nekrenin sıfatı olacak. O zaman ala kulli şeriatil uhra, diğer şeriatlerin tamamından ayırt edici bir özellik, diğer şeriatlerde olmayan bir özellik İslam hukukuna aittir. Litteşri'il İslami haber, burası da sıfat mevsuf kendi arasında. Ve hiye, yani bu ayırt edici özellik, ennehu teşri'un min halikil ardı ve semai, yerin ve göğün yaratıcısı tarafından bu şeriat, yani yerin ve göğün yaratıcısı tarafından onun, e, onun yasalarıdır. Fehuve, bu yine şeriat, bizalike nizamun rabbaniyun, Rabbani bir nizam iledir. Yani o şeriat, bu İslam yasaları nedir? Rabbani bir nizam ile konulmuştur. Fihi cevabun an kullil es'iletilleti yadrahuhal insanu. İnsanın gündeminde olan her sorunun da cevabı vardır onda. İnsanın kafasına takılan, gündeminde olan, önüne çıkan, karşılaşacağı her türlü meselenin de cevabı bu şeriatte vardır. O zaman fehuve mübteda bizalike car mecrur. Evet. <coughs> Buna da şan diyelim.
Yani bununla beraber bu sebeple nizamun Rabbaniyyun sıfat mevsuf kendi arasında, nizamun haber, Rabbaniyyun da onun sıfatı, yani fehuve o şeriat Rabbani bir düzendir. Fihi onda vardır, nekreden sonra geldi nizam kelimesinin yine sıfatı. Cevabun, cevabın kelimesi de yine nekre. An kullil esileti, yani burada cevap kelimesinin sıfatı bütün sorulara, bütün meselelere bir cevap olan Rabbani bir düzendir. Evet, elleti ismi mevsul, esile kelimesinin sıfatı oldu burada yine. O sorular ki yadrahuhal insanı, yani insanın önüne çıkan, karşısına çıkan, gündeminde olan, kafasına takılan bütün soruların cevabı onunla vardır. Kema ennehu teşri'un şamilun likulli cevanibil hayatil beşeriyeti. Beşeri hayatın her tarafını kapsayan bir şeriat olduğu gibi. İnsan hayatının her yanını kapsayan bir şeriat olduğu gibi. Yani ennehu'daki zamiri nereye gönderdik? Yine İslam e, şeyine gönderdik. Teşri' kelimesine gönderdik. Yine teşri' kelimesi geldi. Yani o yasaların insan hayatının her tarafını kapsayan yasalar olduğu gibi kema cer mecrur ma burada ismi mevsul. İsmi mevsuldan sonra gelen cümle sıla cümlesi. Sıla cümlesi kendi içerisinde enne hu ennenin ismi teşri'un haberi. Teşri'undan sonraki kelime şamilun teşri'un kelimesinin sıfatı. Teşri'un şamilun bu da nekre. Likülli yine car mecrur. O da bu nekreden sonra geldiği için bunun sıfatı. Likulli cevanibil hayatil beşeriyeti. Bunlar da zincirleme isim tamlaması. Likulli muzaf cevanibi muzafın leh. El hayati cevanib kelimesinin muzafın lehisi. Beşeriyeti de hayat kelimesinin sıfatı. O zaman beşeri hayatın her yanına kapsayan bir şeriat olduğu gibi. La tekunul hayatu salihaten bidunihi. Evet, la tekunu burada kâne muzari formatında gelmiş. E, fiile muzari e, nefi istikbal. Öyle diyeceğiz değil mi? La tekunu olmaz. El hayatu kânenin ismi. Hayat olmaz. Salihaten kânenin haberi. Elverişli olmaz. Bidunihi onsuz yani. Onun dışında İslam yasaları olmadan hayat elverişli olmaz. İz, çünkü la nesha lehu ebeden.
Ebedi olarak onun geçerliliğini yürürlükten düşürecek hiçbir şey de yoktur. Cinsini nefyeden la nesha, la'nın ismi, lehu, narın, bu la'nın haberi, ebeden kelimesi de yine tekit, lafzi tekit olarak ebediyen onu nesh edecek olan bir şey yoktur dedi. Ve kad nezzamel İslamu şu'unel ferdi. İslam ferdin işlerini nizama koydu, düzenledi. Fi hayatihi, hayatında ve ba'de mematihi, ve ölümünden sonra, yani kişinin dünyadayken ve öldükten sonraki işlerini ne yaptı? İslam düzene koydu. Nazzame tef'il babından fiili mazi, el İslamu fail, şuun onun mef'ulü. El ferdi kelimesi <coughs> şuun kelimesinin muzafın lehisi. Fi hayatihi ve ba'de mematihi, bunlar da mef'ulun bih, gayri sarih de diyebiliriz, mef'ulun fih de diyebiliriz. Yani yaşadığı müddetçe hayatında ve ölümünden sonra mef'ulun fih zaman bildirdiği için. Hmm, hayattayken ve ölümünden sonrasını düzenli koyduğu. Felev mâte, şayet ölse kim? Müslim, Müslimun. Bir Müslüman şayet vefat etse fe irsuhu, o Müslüman bıraktığı malı li verasetihi, varislerine ait olur. Eşşer'iyyine, şer'i varislerine ait olur. Burada bir kelimeye dikkat çekmek istiyorum. Veraseti kelimesi li veraseti, lam harfi cer. Veraseti kelimesi varisun, varisani, varisune, vurrasun ve vurrasun ve verasetün. Buradaki verasetün kelimesi cemi müzekker, aynı zamanda mükesser, yani kırık cemi sigası ismi faildendir. Bunları tanıyalım. Yani o vefat eden Müslümanın şer'i varislerine ait olur onun malı. وَقَدْ لَاقَتْ تَعَالِيمُ الْإِسْلَامِ قَبُولًا. Bu lâkat kabul etti, uygun oldu manaları var lakat kelimesinin. Bu da yine şu ta'ut te'nisi kaldırırsak lâqa, kâle gibi ecve fiildir. Lâqa. Tamam. Yani e, herhangi bir şey aklımıza gelmesin. Lâqa uygun oldu manasında bir fiili mazidir. Bu ta, ta'ut te'nis tealim kelimesi kırık cemi olduğu için gayri akil cemiler müfret müennes hükmündedir. O yüzden tealim kelimesi fail burayı müennes yaptı.
Bakalım. Laqat, evet uygun oldu, uygun gördü, kabul ettiler. Tealimul İslami, İslam öğretilerini kabul ettiler. Kabulen, buraya ne diyelim? Bu da kabul ettiler. Ee, mef'ulü mutlak da diyebiliriz. Çünkü eş anlamlı bir fiilin mastarı olarak geldi. Hatta indel ulemâi gayril müslimin. Müslüman olmayan bilginlerin nezdinde dahi kabul görmüştür İslam hukuku. Ellezîne, o gayrimüslim bilim adamları, yeravne fil İslami nizamen salihan likulli zamanin ve mekanin. O gayrimüslim bilginler ne yaptılar? İslam'da elverişli bir düzen gördüler. Likulli zamanin, her zamana ait ve her mekana ait elverişli bir, kullanışlı bir düzen gören gayrimüslim bilginlerin indinde de kabul görmüştür. La gata dedik fiilin mazi, tealimu onun faili, el İslami muzafın kabulen mef'ulün mutlak. Peki ondan sonra gelen hatta indel ulemai, burası <coughs> kabulen kelimesinden sonra gelen e, nekreden sonra gelen cümle olarak alırsak burayı da buna sıfat yapacağız. Gayrimüslim olmayan, e, gayrimüslim bilginlerin nezdindeki kabul ile kabul ettiler. Böyle de diyebiliriz. Cümleyi istinafiye de yaparız. Yeni başlayan bir cümle. Yani ta ki onların nezdinde bile kabul gördüler anlamında yapabiliriz. İndel ulema car mecrur zarf cümlesi, gayril müslimine, bu el ulema kelimesinin sıfatıdır. Gayr kelimesi yani gayrimüslim bilginler demektir. Ellezine de buradaki müslimine kelimesinden ya da el ulema kelimesinin yine sıfatıdır. Yani bu bilginler ki onlar ne yapmışlar? Yaravne fil İslami <coughs> nizamen salihan, elverişli bir düzen gören gayrimüslim bilginlere varıncaya kadar İslam eğitimleri, öğretimleri kabul görmüştür. Her zaman ve mekanda. Fehuve teşri'un vaki'iyyun. O gerçek bir kanundur. Gerçek bir şeriattır. Yehtemmu, yine nekreden sonra gelen cümle. Yehtemmu bi masalihil beşeri. Beşerin maslahatlarına önem veren gerçek bir yasadır o. Ve yusavviru halati za'fi. Ve zayıfların durumlarını düzenleyen vel kuvveti, kuvvetlerin durumunu, yani güçlüyü, zayıfı, onların her türlü durumunu Düzenleyen bir yasadır. İndehum, onların nezdinde. Yani o gayrimüslim bilginlerin nezdinde bunlar insanın maslahatına önem veren, zayıfın, güçlünün ve her türlü durumlarını tasvir eden, bunların her birisini ne yaptık? Şey, teşri'un kelimesine sıfat yaptık. Bu da o sıfat olan cümle üzerine atıf. Yani zayıfın, güçlünün durumlarını düzenleyen, geliştiren hakiki bir kanundur. Fevuku'ul cerimeti emrun tabi'iyyun. Ne diyor? Cerime, suçun vaki olması, suçun ortaya çıkması tabi bir olaydır, tabi bir iştir. Fi kulli hadaratin ve müctema'in. Her medeniyette ve her toplumda tabi bir iştir diyor bir suçun meydana gelmesi. وَلِذَٰلِكَ شُرِّعَتِ الْقَوَانِينُ. Bu kanunları yasa olarak bunun için bu kanunlar yasalaştı. لِحِفْظِ الْحَيَاةِ الْاِنْسَانِيَّةِ مِنَ الْفَوْضَى. Evet, insanın hayatını kaostan korumak için bu kanunlar yasalaşmıştır. El-İsti'ab, şu bölümü de okuyalım. Daha sonra mola vereceğiz. Ondan sonra inşallah kalan yeri de yapabilirsek yapacağız. El-İsti'ab okuyup anlamı. Evvelen ecibi anil esileti taliyeti. Aşağıdaki suallere cevap ver. Men ye'huzu malel müteveffa. Vefat edenin malını kim alır? Evet, vefat edenin malını şer'i varisleri alır. Mâzâ vecedel ulemâ'u gayrul müslimîne fil İslâmi. Ne diyeceğiz? Alimler, şey, gayrimüslim bilginler İslam'da ne buldular? İslam'da beşerin hayatına önem veren, zayıfı, güçlünün bütün durumlarını düzenleyen bir nizam buldular, değil mi? Peki, bimâzâ yehdemmul İslâmu? İslam neye önem verir? Az önceki saydığımız şeylere önem verir. Limâzâ şurri'at el kavânînu fil İslâmi? İslam'da kanunlar niçin e, yasalaşmıştır? Ne dedik? İnsan hayatını kaostan korumak için. Ma mizetü teşri'il İslamiyi, İslam yasalarının ayırt edici özelliği nedir? Alet teşri'atil uhra, diğer yasalardan farklı olarak İslam yasalarının özelliği nedir? Buna da ne demiştik? Bunun göklerin ve yerin yaratıcısı tarafından konulmuş olması demiştik.
Şurayı da okuyalım. Da' alamete sahihin emamel ibareti sahihati ve alamete hata'in emamel ibaretil hati'ati. Hatalı ibarenin önüne hata, doğru ibarenin önüne de doğru işareti koy. Musahhihan el hata'e. Hatayı da tasih ederek yap bunu. Bakalım bir. Vuku'ul cerimeti fil müctema'il İslamiyye emrun mümkünün. İslam toplumunda suçun vaki olması mümkün bir iştir. İslam toplumunda suçun vuku bulması mümkündür. E doğru, İslam toplumunda da bütün toplumlarda da suçun ortaya çıkması normaldir. Peki yunazzimul İslamu hayatel ferdi velakinnehu la yehtemmu bihi ba'de mevtihi. Ölümünden sonra ona önem vermez dedi. İslam kişinin hayatını düzene koyar ancak o ölümünden sonrasına önem vermez. Öyle değil, bu hata. Ölümünden sonrasına bile malına karışır ve varis, şey, vasiyetine müdahale eder, değil mi? İzâ mâtel muslimu vazza'a mâlehu bimûcebi şer'iyyin şer'illâhi teâlâ. Allahu Teala'nın şeriatına uygun olarak malı dağıtılır. Müslüman öldüğü zaman Allahu Teala'nın şeriatına uygun olarak şeriatın gerektirdiği şekilde malı dağıtılır dedi. Doğru. Peki la qad tealimul İslami <clears throat> kabulen indel ulemâi min gayril müslimin. Müslümanların dışındaki bilginlerin indinde de İslam eğitimleri kabul görmüştür. Doğru. El İslamu dinun yunazzimu şu'unel hayati yunazzimu şu'unel hayati ve la yetedahhalu fi umuril müctemi'i. Ne dedi? <clears throat> İslam evet hayatın işlerini e, nizama koyar. İslam yani beşerin hayatının işlerini düzenler. Fakat toplumun işlerine müdahale etmez. Hata, çünkü toplum, toplum işlerini de hayata düzene koyar İslam dini. Evet, burada kalalım. İnşallah kalan kısmını da bir e, sonraki oturumda yapacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. <coughs> Rabbim istifade etmek nasip eylesin.